Görüp görmezden, duyup duymazdan, bilip bilmezden gelinen hak ihlallerini anlatmak için karşınızdayız.
Arkadaşlarımıza devletin imamı cenaze namazını kıldırmıyor. Mezar yeri verilmiyor. Hainler mezarlığı diye bir mezarlık seçilme hakkımız engellensin diye.
Siz terörist misiniz?
Her şey kafamda Allah billah.
Kanunsuzluk hükmünde kararnamedir.
Ne yapabiliriz ki? Ne yapabiliriz ki? Söylüyorum size, ben size söylüyorum.
Ben yanmazsam, bu amca yanmazsa, bu amca yanmazsa kimse yanmaz. Kimse bizi düşünmez.
Bize öğrettikleri, gösterdikleri adaletin hiçbirini biz Türkiye'de görmüyoruz. Nerede bu adalet? Nerede bu adalet?
Merhaba, ben Besime Yardım. Görüp görmezden, duyup duymazdan, bilip bilmezden gelinen hak ihlallerini anlatmak için karşınızdayız. Bugün kanun hükmünde kararname ile mesleğinden ihraç edilmiş bir öğretmenle Münir Korkmaz'la birlikteyiz. Münir Korkmaz tıpkı kendisi gibi yüz elli iki bin K H K'lının uğradığı hak ihlallerini anlatacak. yüz otuz beş çeşit hak ihlaline uğruyorlar.
Böyle bir yayın yapacağınız için tüm arkadaşlarım adına, tüm sivil ölüme mahkum edilmiş K H K'lılar adına gerçekten çok mutluyum.
Görevden alınmadan önceki mesleki hayatınızla ilgili bize biraz bilgi verir misiniz? Nasıl bir öğretmenlik yaşamınız vardı?
Hmm. seksen yedi yılında öğretmenliğe başladım.
Hı.
Ya öğrencilerimin ve velilerimin söylediği çok başarılı bir öğretmen olduğumu söylüyorlar. Şöyle ki, yani öğrenci merkezli bir eğitim yapardım.
Aslında öğretmenliğin sadece o dört duvarda işte A'yı B'yi C'yi öğretmekten öte bir e, dünya görüşü öğretmekle ilgili bir bakış açınız var galiba mesleğe.
Hayır.
Doğru mu anlıyorum?
Aynen öyle. Yani sıra dışı bir şey uygulama yapardım. Öğrencilerime sürekli konuşmayı teşvik ettim. Hani e, şöyle bir uygulama vardı. Köy enstitülerinin tarihinden gördüm onu. Her çarşamba günü bir okulun meydanında öğrenciler okul idaresini, öğretmenleri falan eleştirirlermiş. Bizim sınıfta da o yapılırdı. Her çarşamba günü son saat öğrenciler tek tek çıkar, beni kıyasıya eleştirirlerdi.
Demokrasi kültürünü öğrendikleri bir şey yapıyordunuz aslında.
Tabii ki. Tabii ki hem demokrasi kültürü hem de topluluk karşısında konuşma yeteneği.
Hı hı.
Bu bizim ülkemizde maalesef olmayan bir şey. Onu yapmaya çalıştım. Bunda da çok başarılı olduğumu düşünüyorum çünkü dönütler böyle.
Konuşan bir toplum olsunlar diye uğraşıyor.
Tabii ki, tabii ki.
iki bin on altı yılında kanun hükmünde kararname ile meslekten ihraç edildiğinizi öğrendiniz. Ee, o günü bize bir anlatır mısınız? Nasıl gelişti olaylar?
Şöyle, şimdi ihraçlar başladı işte bir Eylül, on, on, yirmi Temmuz. Biz milat olarak yirmi Temmuz'u alıyoruz.
Hı hı.
yirmi Temmuz sivil darbesi. Ee, yani başımıza bir şey geleceğinin farkındaydık. Hani e, Cemaat nedeniyle insanlar ihraç edilmeye başlandı.
Evet.
Darbe girişimi sonrasında.
Siz cemaat mensubu musunuz bu arada?
Yani hayır, ben ben eğitim senliyim, sosyalistim.
Değil. Hı hı.
Yani bunu kullanarak muhaliflere bir şeyler yapılacağını sezmiştik biz. Bunun ipuçlarını almıştık. Zaten o gün, yani yirmi Temmuz günü bizim konfederasyonumuz tüm ihraçların kendisinin antidemokratik olduğuna dair kamuoyuna bir açıklama yaptı. Çünkü yani altı yüz elli dev-, sayılı devlet memurları kanununda önce ceza alıyorsunuz ve yargılanmanız için de idarenin izin vermesi gerekiyor.
Evet.
Burada tam tersi oluyor. Direkt ihraç ediliyorsunuz.
Önce ce- cezalandırılıyorsunuz, sonra masumiyetinizi ispat.
Aynen, aynen,
Yani masumiyet karinesine ters bir şey yapılıyor aslında.
aynen.
Resmi gazeteden öğreniyorsunuz yani ihraç oldu.
Tabii ki, tabii bir de o çok kötü hocam. Yani resmi gazeteden şöyle öğreniyorsunuz. T C'niz, adınız yayınlanıyor ve siz teröristsiniz artık. Terörist tabii ki terör örgütü üyeli, iltisaklısı, irtibatlısı diye.
Terörist ilan ediyor. Siz terörist misiniz peki?
Ne demek terörist misiniz? Asla kabul etmiyorum. Asla. Ben terörün her türlüsüne hayatım boyunca itiraz ettim. Darbenin her türlüsüne. Tüm darbelerden bu ülkede mağdur olan insanlar var. Genelde de emekçiler mağdur oldu. İşe alındığımı sanıyorum, tamam mı? Hiç üstüme, üzerime kondurmuyorum ya ihraç edildi.
Suçumuz yok diye düşünüyorum.
Tabii hiç beklemiyorum ya. Hiçbir soruşturma yok hakkımda. Hiçbir idari, adli soruşturma yok. Öğrencilerime nasıl açıklayacağım bunu? Öğrencilerle o kadar güzel hedefler koymuşuz ki önümüze. Yani o dört yıllık şeyle, velilerle korkunç bir şekilde bir bağ oluştu aramızda.
Hı hı.
Otobüse bindim, eve gidiyorum. Eve gidiyorum ama her şey kafamda allak bullak oldu. Geldim eve. Evde müthiş bir sessizlik var. Eşim her zamankinden farklı karşıladı. Bir sessizlik var evde. Eşime ilk söylediğim cümle şu oldu. Ben dedim artık işsiz güçsüz bir adamım. İşimden edildim. İstersen beni boşayabilirsin. Bu çok kötü bir şey hocam. Yani ya bugüne kadar kazandığınız gelir gidiyor. Sorgusuz sualsiz terörize edilmişsiniz. Terörist ilan edilmişsiniz. Statünüz bitiyor. Yani bunu düşünebiliyor musunuz? Aşağı yukarı bir on gün falan çıkmadım sokağa. Her zil çalışında ağladım. Eşim okula gidiyor. Eşim okula gittikten sonra zaten zil ondan sonra çalıyor. Öyle ağladım falan.
Aile ilişkilerinize yansıyor psikolojiniz tabii.
rahatlasın. Tabii ki her şey, tabii ki yansımaz olur mu? Türkiye ortalamasının otuz katı boşanma, boşanma var K H K'lılar içerisinde. Yani biraz sonra rakamları söyleyeyim size.
Evet, lütfen.
Korkunç bir şey bu. Türkiye'deki intihar oranının otuz katı, şey intihar diyorum, e, boşanma oranının otuz katı boşanma ve otuz katı intihar.
Boşanma. yüz elli iki bin insandan ve ailelerinden bahsediyoruz.
Aynen, tabii ki.
Toplamda e, kaç kişiden bahsediyoruz? yüz elli iki bin artı.
yüz elli iki bin K H K'lı ihracın e, dört bin beş yüz kişisi KESK üyesi ve yirmi bir bin kişi sadece sendika üyesi olduğu için ihraç edilmiş.
Hı hı.
Y,
Sendika üyesi olmak bir suç olarak kabul edilip kanun hükmünde kararnameyle ihraç ediliyorlar.
tabii terör örgütüyle ilişkilendirilmiş. Tabii ki, tabii ki.
İhraç kararını öğrendiniz. Sonrasında bu herhangi bir hak arama, işte ben terörist değilim, bir mahkemeye başvurma, bir, ne yapabildiniz?
Hmm.
Var mıydı böyle yollar?
Ya enteresan bir şey. Yığınla dosya AİHM'e gidince AİHM'le bizim hükümet bir anlaşmaya vardı.
Hı hı.
AİHM burada aslında bence tarihsel bir suç işledi. Tarihsel bir yanlış yaptı. Bizim hükümete iç hukuk yolları olarak birinci aşama OHAL Komisyonu'nu gösterdi.
Hı hı.
OHAL Komisyonu diye bir uca, yani hiç yasal dayanağı olmayan, e, oya, biz oyalama komisyonu diyoruz.
Evet.
Asla meşru kabul etmiyoruz. Ben ayrıca da dünyanın en illegal örgütü diyorum. Çünkü hiçbir şeyi şeffaf değil. Hiçbir konuda bilgi alamıyoruz. Mesela kaç, hangi memurlar ihraç edilmiş, hangi sendikadan kimi, asla bunların bilgisini vermiyorlar. Sadece biz telefonumuzdan giriyoruz, T C'mizle bir şifre geliyor, oradan sonuçları görebiliyoruz. Biraz önce baktım, hala incelemem devam ediyor.
Lazım.
Suçsuzluğumuzun ispatı için de bir yol yok.
Evet. Onu da ispatlayacağınız bir hal yok.
Tabii ben beş yıldan beri OHAL Komisyonu'ndan karar çıkmadığı için şöyle diyor, İncelemeniz hala devam etmektedir.
Beş yıldır.
Halbuki OHAL Komisyonu'nun öyle bir yetkisi var ki Türkiye'deki her yere ulaşabiliyor.
Evet.
Yani U Y A P sistemine ulaşıyor, benimle ilgili her şeyi görebiliyor ama hala incelemede. Aslında buradan da bir cezalandırma var. Yani beş yıldır benim hukuka ulaşmamı engelliyor.
Hı hı.
Bak hukukta ben adil olmadığını düşünüyorum. Yani politize olmuş. Ona rağmen ona bile ulaşamıyorum. Halbuki bana beş yıl önce bu karar verilmiş olsaydı ben şimdi idare mahkemesine gidecektim, bölge idareye gidecektim, Danıştay'a gidecektim, A Y M'ye gidecektim, A İ H M'e gidecektim. Bunların hiçbirisi yok şu an benim için. Yani ikinci bir cezalandırma yöntemi.
Siz de doğal olarak bir e, sivil toplum kuruluşu haline gelip bu yüz elli iki bin kişi, değil mi?
Hmm, evet.
Kanun hükmünde kararnameden ihraç edilen insanlar bir araya gelip bir platform oluşturdunuz. Siz aynı zamanda onun başkanlığını, sözcülüğünü yapıyorsunuz.
Evet.
E, bu Kanun hükmünde kararname ile ihraç edilen insanlar yüz otuz beş tür e, şey hak ihlaline uğruyorlar.
Aynen.
Doğru değil mi?
O yüz otuz beş çeşit hak ihlalinin çarpıcılarını söyleyeyim. Arkadaşlarımıza devletin imamı namazlarını, cenaze namazını kıldırmadı. Mezar yeri verilmiyor. Hainler Mezarlığı diye bir mezarlık seçilme hakkımız engellendi. Nasıl engellendi? Ee, otuz bir Mart seçimlerinde de şöyle oldu biliyor musunuz? Ben Adana Çukurova ilçesinden K H K'lı olarak yani e, aday oldum.
Evet.
Adana'daki demokratik kitle örgütlerinin önerisiyle Cumhuriyet Halk Partisi listesinden aday oldum.
Yok.
iki yüz elli üç yüz bin seçmenin oyuyla seçildim.
Evet.
Mecliste komisyonlara girdim. Öğretmen olmam nedeniyle eğitim komisyonu başkanı oldum. Bilmem ne yaptım. Aa, iki ay sonra beni aldılar görevden. Yine bazı arkadaşlarımız mesela çocukları yokken çocuk almışlar çocuk esirgeme kurumundan. Bunları aldılar ellerine.
Evlatlık almışlar.
Tabii ki bunları aldılar ellerine.
Evet. Çocuğu aldılar.
Tabii tabii çocuğu aldılar ellerine. Bazı arkadaşlarımız bakıcı maaşı, yani yanındaki hasta olana bakmak için maaş alıyormuş, bunları ellerinden aldılar. Bazı sigorta şirketleri K H K'lı olduğu için insanların sigortasını yapmadı. Birçok arkadaşımızın kredi kartlarına el koyuldu. Bazı arkadaşların akrabalarının gönderdiği yurt dışından gelen paralara bloke koyuldu. Bir sürü insanın yine paralarına bloke koyuldu.
Miras da galiba değil mi?
Mirasla alakalı, mirasla alakalı onu e, bloke koydular.
Aileden kalan mirasla.
Şahitlikler, tapudaki şahitlikleri engellediler. Çok enteresan bir şey daha söyleyeceğim size. Çalışma hakkı anayasal bir hak değil mi?
Yani.
Yani hadi biz devlet memuru olamıyoruz. Çünkü öyle diyorlar.
Çalışıp bir şekilde hayatınızı idame ettirmeniz gerekiyor.
Tabii diplomamızla ilgili hiçbir şey yapamıyoruz. Şimdi bir iş yerine gideyim ben, değil mi?
Evet.
Gittiğim zaman e, T C'm girildiği zaman orada kod otuz altı diye kırmızı yanıp yanıp sönüyor. Bu adam K H K'lı, terörist.
Terörist.
Rakamlarla alakalı bir şey söyleyeceğim size Besime Hanım. Ee, dedim ya yüz kişi intihar etti.
Evet.
Toplamda bir de Türkiye'de bu koşullardan rahatsız olan veyahut da kendine çalışma alanı bulmak için yurt dışına giderken otuz beş kişi ölmüş. Boğularak ölmüş.
Zaten şey, pasaportlarınız iptal edildiği için yasal yollarla seyahat edemiyorsunuz.
Pasaport yok. Gitme şansınız yok.
Kaçak yollarla yurt dışına iltica etmek istemişler.
Giderken otuz beş kişi ölmüş. Ayrıca hiç e, uzmanlık alanı olmayan işlerde çalışırken iş kazalarıyla ölenler ve Bundan sonraki süreçte stresten kaynaklı yakalandığı kanser nedeniyle ölenlerle toplam saydığınız zaman bin yüz otuz beş kişi ölmüş K H K'lı bu süreçte.
iki bin on altıdan bu yana.
Evet, sadece K H K'lı. Şimdi bu ölümlerden çok enteresan bir şey daha söyleyeceğim size. on yedi K H K'lı öldükten sonra göreve iade edilmiş. Yani bu bizimle alay etmek. Şimdi benim altı yıldan beri yaşadığım şeyin, benim tamam ben paramı alacağım, maaşımı alacağım, ek dersimi alacağım. En son kuruşuna kadar her şeyi alacağım. Ama benim bu altı yıldır yaşadıklarımın bedelini nasıl ödeyecekler? Bir sürü insan hiçbir geliri yok, hiçbir yerde çalışmıyor. Ailelerine söyleyemiyor. Özellikle mütedeyyin kesimde öyle bir sıkıntı da var. Ailelerinin bir kısmı A K P'li falan ya.
Hı hı.
Gidip onlar aileleri şey yapmışlar. Onları dışlamış. Yani vebalı gibisiniz. Bir zulüm var ortada. Bir sivil ölüm hali var. Dünya tarihinde görülmemiş bir şey bu. yüz elli iki bin kişinin bir gecede sokağa atıldığı ve ailesinin de beraber cezalandırıldığı, çor çocuklarının pasaport haklarının elinden alınması, bir sürü nedenler. Mesela bazı arkadaşların çocuklarına sınıflarda mobbing uygulanıyor. Teröristin çocuğu, K H K'lının çocuğu diyerek okul idareleri tarafından da, arkadaşları tarafından da, öğretmenler tarafından.
Eğitim hakları da ellerinden alınmış oluyor.
Tabii ki yani geçenlerde e, bu psikolojiye dayanamayıp Bahadır diye bir delikanlı, on altı yaşındaki delikanlı intihar etti.
Bahadır Odabaşı.
Şimdi bu yaşanan dramları görünce bir insanın, vicdanlı bir insanın buna itiraz etmesi gerekiyor. Biz zaten bir mücadele yapıyorduk KESK olarak, Eğitim Sen olarak. Ee, ben Adana'da birkaç bazı arkadaşlarla bir araya geldik. Yani bir şey yapmamız lazım bizim. Türkiye'nin her tarafından bize talepler geldi. Nasıl kurdunuz, ne yaptınız? Biz de anlattık.
Hı hı.
Hızla tüm Türkiye'ye yayıldı K H K platformları. Şu an altmış yedi ilde ve altmış ilçede K H K platformları var. Türkiye'nin en önemli sivil toplum hareketi, demokratik kitle örgütü haline geldi. K H K platformları ve K H K'lılar şunu istiyor. Artık bizim e, hukuktan çok büyük beklentimiz yok. Geldiğimiz noktada biz artık bu meselenin, yani Türkiye'deki, yani K H K olduğu için konumuz, onu konuşuyorum.
Hı hı.
K H K ve OHAL sonrası yaşanan mağduriyetin giderilmesinin en önemli yolunun Türkiye'nin demokratikleştirilmesiyle gerçekleşeceğini düşünüyoruz. Eski polis Ali, eski hakim Mehmet, eski öğretmen Ayşe artık eski değiller. Hayata başka gözle bakıyorlar.
Demokrasi, insan hakları, adalet anlayışları tamamen değişti. İnsanların algıları değişti. Ben geleceğe dair bu anlamıyla umutluyum. Yani bu yüz elli iki bin K H K'lının çocukları da e, hak ihlaline uğradıkları için kesinlikle ve gelecekte bunlar büyüdükleri zaman hepsinin hak savunucuları olacağını düşünüyorum.
Hak ihlaline uğradıkları için hak savunucusu oldular aslında. Hı hı.
Yani bireylerde bunu görüyorum ama çocuklar da böyle olacak muhtemelen.
Peki siz e, hiç ihraç kararı alınmamış bir öğretmen olduğunuz günlere dönecek olsanız neyi yapmazdım diyorsunuz? Yani ne değişirdi?
Yaptığım her şeyin arkasındayım. Çünkü suç işlemedim. Ben bu ülkede barış gelsin, demokrasi gelsin, insanlar parasız bir şekilde eğitim hakkına kavuşsun, demokratik bir eğitim olsun mücadelesi verdim. Hala aynı noktadayım. Hiçbir değişiklik olmaz bende. Yani yarın göreve dönsem aynı şeyleri savunmaya devam edeceğim.
Merhabalar. K H K nedir biliyor musunuz?
K L K?
K H K.
K Y K.
Aha.
Kredili Yurtlar Kurumu.
Kanun hükmünde kararname, e, kanunla çıkarılan hükümler.
Merhabalar.
Merhabalar.
K H K nedir biliyor musunuz?
K Y K.
K H K.
K H K hayır.
Kanun hükmünde kararname.
Öğrendim.
Aha, kanun hükmünde kararname ile mesleğinden ihraç edilen yüz elli iki bin kişi var ülkede. Bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Yani mesleğinden ihraç edilen hangi meslek ama yani kanun.
Öğretmenler, kamu personelleri, kamu çalışanları.
Yani üzücü bir durum tabii, emek var ortada, çıkarılmaları güzel olmaz.
Hı hı. altı yıldır K H K ile görevlerinden ihraç edilmişler ama herhangi bir hukuksal süreç bile işlemiyor. Çünkü başvurulacak bir şeyleri bile yok. Anayasal hakları ellerinden alınmış durumda. Mesela seyahat etmek, miras hakkı, çalışma hakkı. Çalışamıyor bile yüz elli iki bin.
Ülke dışına da çıkamıyor.
Ülke dışına da çıkamıyorlar.
Peki yani neden böyle bir fişleme yapıldı ki, yani neyle ilgili?
Sizce neden böyle bir fişleme yapılmıştır?
Yani şu an ben erkek kuaförüyüm.
Ne iş yapıyorsunuz? Erkek kuaförsünüz. Herhangi bir e, S T K'ya üye misiniz? Mesela e, esnaf ve sanatkarlar odasına üye.
Tabii ki üyeyim. Esnaf, sanatkarlar ve berber berberler odasına, iki odaya da üyeyim.
Hı hı. Peki sizce berberler odasına üye olduğunuz için bir gün e, çalışamazsın, sen teröristsin denme şeyiniz var mı ihtimaliniz?
Yani ihtimal her zaman var, Türkiye'de yaşadığımız için öyle ihtimaller olabilir ama olmaması lazım.
Neyse.
Kanun hükmünde kararname nedir?
Ben ne bileyim yani kanun hükmü. Tayyip'e soracağım onu, bana değil.
Onu, onu...
<laughs> Başbakan'a sor. Başbakan ha.
Kanun, kanunmuş gibi işlem gören kararlara deniyor.
Kanun hükmünde
Ya şimdi kapta kanun diye bir şey kalmadı ki. Kararnameler yetiyor. He, Tayyip'in
kanun hükmünde kararname kanunsuzluk hükmünde kararnamedir. Yani bir kişinin dediğini yapan bir kararnamedir. Yani özel çıkımdır yani özeldir bu.
yani
Yani kişiye aittir. Yani bu kanun hükmündeki kararname hepimizin kararnamesi değil.
Meclisi saf dışı eden, milletvekillerini saf dışı eden kanun gücünde kararnamedir.
Hı hı. Kaç kişiye şu anda uygulanıyor ve kaç kişi görevden
genelde çoğunu.
Nasıl?
Kaç kişi kanun hükmünde kararnameyle görevden alındı biliyor musunuz?
Onun sayısını bilmiyorum ben.
yüz elli iki bin kişi şu anda, yüz elli iki bin kişi kanun hükmünde kararnameyle görevden alındı.
Kaç? Doğrudur, doğrudur.
Bil, bilmiyorum
Doğrudur.
Peki süreç nasıl işliyor biliyor musunuz?
onu.
altı yıldır ne yapıyor bu insanlar? Ne yiyorlar, ne içiyorlar?
Astı, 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 kesti, kesti.
Ya onu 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 kimse düşünmez ki onu bunu çıkartan adam onu niye düşünsün ki?
Ona bir şey yapamaz. Şimdi sen ben işte ne yapabiliriz ki? Ne yapabiliriz ki? Soruyorum size, ben size soruyorum.
Ancak sandıkta yapılır. Yapılacak şey sandık geldiğinde herkes şeyin fikrini o zaman söyler yani.
Ha, ne yapacağız? Şurada bir imkan sandık geldiği zaman gerekeni yapacaksın.
Sandıkta gereken sandıkta söylenecek yani.
Şu an için hiçbir şey yapamayız.
Şu anda bir hiç kimse bir şey yapamaz.
Yapabiliriz amca bence.
He? Ya
Yap, ya, zaten yaparsanız sizler yapacaksınız çocuklar.
Nazım Nazım Hikmet'in sözünü paylaşmak istiyorum ben sizlere. Ben yanmazsam, bu amca yanmazsa, bu amca yanmazsa kimse yanmaz. Kimse bizi düşünmez. Biz kalkacağız amca.
Işıklara nasıl kavuşacaksın tabii.
Sandıkta gerekeni yapacaksın, gereken olacak.
Ya.
Başka bir çaresi yok.
onu siz yapacaksınız. Bizden geçti artık. Siz yapacaksınız.
Amca bizden geçti diyorsunuz.
Biz, biz zaten konuşuyoruz. Biz gerekeni konuşuyoruz.
Sizin zamanınızda bu iktidara geldi. Benim zamanımda bu iktidara gelmedi.
Amca Z kuşağının
Doğrudur.
Benim suçum değil.
Doğru.
yarısı bile artık şeyi yapıyor ki.
Sizin suçunuz.
Şu an Z kuşağı, herkes Z kuşağından bekliyor ama artık Z kuşağının yarısı bile Recep Tayyip Erdoğan destekleyen insanlar da var abla, kusura bakmasın. Bu insanlardan kimse bir şey bekleyemez. İnsanlar biraz kafasını geliştirmediği sürece biz bir şekilde ilerleyemeyeceğiz Türkiye olarak. Yani ilerleyemeyeceğiz. İnsanlar kafasını kafasındaki düşünceleri geliştirmedikleri sürece hiç kimse bu Türkiye'yi ilerletemeyecek, geliştiremeyecek.
Bütün umudumuz gençlik zaten.
Euro ne kadar olmuş, dolar ne kadar olmuş, sterlin ne kadar olmuş. Biz ne yapacağız? Yani açta kalıyoruz, açıkta kalıyoruz. İnsanlarımızı görüyorsunuz abla. Yani eskiden hani herkes derdi ki e, komşular yardım eder, komşular yardım ederdi.
Tahterevalli oynuyor anlatacak.
Şimdi komşular bile yardım edemiyor. Komşular da aynı durumda. Biz yardım etmezsek birbirimize, siz yardım etmezsek, bir, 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 birlik olmadığımız sürece biz nasıl ilerleyebiliriz ki bu Türkiye'de? Abla ben meslek ben meslek lisesi.
Kanun hükmünde değil, kanunsuzluk hükmünde.
Abi bak ben meslek lisesinde adalet okuyorum. Adalet okuyorum. E biz adalette bunları görüyoruz. Bize öğrettikleri, gösterdikleri adaletin hiçbirini biz Türkiye'de görmüyoruz.
Bu hükmün içinde adaleti bulamazsınız. Yok öyle bir şey ya.
Nerede bu adalet?
Kanun hükmünde kararname mi?
Evet, kanun hükmünde kararname. Evet, K H K, kanun hükmünde kararname.
Aha. Evet.
Kanun hükmünde kararnameyle kaç kişi mesleğinden ihraç edildi Türkiye'de biliyor musunuz?
bin beş yüz benim bildiğim e, akademisyen var, bin beş yüze yakın.
on bin akademisyen var. yüz elli iki bin K K H K'lı ihraç edildi.
Doğru. Ha, yüz elli bin mi oldu?
yüz elli iki bin kişi oldular.
Ha, imzacıları ben yalnız söyledim.
Aha. Doğrudur, evet.
Evet.
Bir platform oluşturdular. Siz de sözcüsü.
Ha, evet, onu söyledim.
Peki bu insanların e, uğradıkları hak ihlallerini biliyor musunuz? Bu yüz elli iki bin insan neler yapamıyorlar? Anayasal hakları neler?
İş, bir kere işlerinden oldular. Benim bildiklerim yani yüz elli bin.
Var mı tanıdığınız çevrenizde?
Dönemiyorlar, dönemiyorlar.
Geri işe, işlerine dönemiyorlar. Ondan sonra sos, e, özlük haklarından men edildiler. İş verilmiyor. İşlerine geri dönmüyorlar işte.
Tanıdığınız var mı çevrenizde?
Var.
Aha, terörist mi o insanlar?
Değil. <laughs> Tam tersine. Barışı savunan, barışçı, medeni insanlar. Hiçbiri terörist değil. Ben zaten
Siz anlatmadınız. Terörist değiller.
tabii hiç değiller.
Peki neden görevden alındılar sizce?
Onlar üniversite dolayısıyla.
Vallahi benim tanıdığım üniversitede hoca olduğu için, imza attığı için alındı.
Ne imzası?
Barış bildirisi.
Barış bildirisini imzaladı.
Evet, barış bildirisine imza attığı için.
Peki ne yapıyorlar? Bir altı yıl oldu galiba değil mi aşağı yukarı? Ne zaman görevden alındılar?
Evet, beş altı yıl oldu.
Oldu, altı yıl oldu.
Ne yaptılar peki? Nasıl hayatlarını idame ettiriyorlar?
Vallahi birçok kişi işte dışarı gitmek zorunda kaldı. Türkiye'yi terk etmek.
Pasaportları da iptal edildi. Nasıl gittiler?
E, e, şimdi bir kısmı daha şey kanun şey, ya, karar verilmeden, ceza verilmeden terk etti.
Yok, verildi sonradan şey oldu.
Bir kısmı da sonradan e, onları bozdu.
Sonra Anayasa Mahkemesi.
Bu suç değildir dedi. Onun üzerine o tip gidenler de oldu. İşte öyle buradakiler işte birçok zamanda intihar eden de çok oldu.
Evet.
O da var. Çok intihar eden, çok üzüldüm ben o ara onlara.
Mezar yeri de verilmedi onlara.
Onu bilmiyorum, yok.
Yok, haberim yok.
Mezar yeri, hainler mezardan önce.
Allah Allah, Allah, inanamıyorum ya.
Söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Vallahi diyecek hiçbir şey yok artık. İnsanlar, yani şimdi iyice moralim bozuldu.
Allah yardım etsin.
Mezara, mezar bile verilmemiş. O kadarını bilmiyordum.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.